Gol var mı'dan herkese merhaba. Tutankupon'un yeni bölümünde sevgili Berk Mertöz'le beraber sizlerle birlikteyiz. Berk, hoş geldin.
Hoş bulduk Burak.
Dün aslında böyle kısır bir günü geride bıraktık diyebiliriz bülten anlamında. Fakat biz iki skor bildik.
Evet diyecektim sen.
Ben City Everton 2-0 dedim. Sen Inter Roma 1-0 demiştin. Kupon belki yani kuponlarımız tutmadı ama skor da bildik. Bu da daha büyük bir şeydi bence. Ne düşünüyorsun dün hakkında?
Ben de sözlerime bu iki maçla başlayacaktım. Haaland'ın golleriyle City yendi. Sen de 2-0 net şekilde demiştin. Aynı şekilde Inter Roma'da 1-0 bitti. Zaten Inter golü erken bulmuştu. 1-0'da bitti yani. Enteresan yani. Keşke bu tahminlerimizi <laughs> kağıda da dökebilseydik belki hem kazanırdık hem de daha fazla da kazandırabilirdik. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değil ama yine de <laughs> boşa gitmiş tavsiyeler gibi gözüküyor buradan. Ama bizim yayınlarımızı full izleyen kişiler de bu tahminlerin boş olmadığını, neden böyle riske girdiğimizi ve sonunda güzel tahminlerde bulunduğumuzu anlayabilir diye düşünüyorum. Biraz ama dünkü benim kupon, mesela kendimden bahsedeyim. Rize Trabzon'da yanıldım. Ama bir korku da vardı içimde. Dün de demiştim. Trabzon fişi erken çekti. Şeyin hatası, Savic'in hatası beni çok şaşırttı. Normalde Rize'nin gol atacağı yoktu. Bir anda 2.5 <laughs> üst olsun diye maç sanki öyle bir şey oldu. Onun dışında diğer maça da ne oynamıştım ben?
Beşiktaş.
Beşiktaş zaten günün sürpriziydi. Şu anda en çok konuşmamız gereken maç bence. <laughs> İlk 5 dakika.
Evet, yani belki de dün kazanma olasılığı en yüksek isim bendim.
Hı.
Belki de Türkiye genelinde. Çünkü gol ya da taraf bahsi almamıştım. Yani Beşiktaş 21 şut çeker bahsi koymuştum yüksek orandan. O da olmadı. Yani Beşiktaş beni inanılmaz şaşırttı. Yani normalde zaten Beşiktaş'la ilgili herhangi bir ümit beslemiyoruz. Oyunuyla ilgili ya da şampiyonlukla yarışacağıyla ilgili. Ama en azından bu 3 maçlık süreçte alınacak 3 galibiyet artı Fenerbahçe derbisine oynama bir şeyler olabilir diyordum ama tabii ki Beşiktaş şaşırtmadı. Şampiyonluğa da %90 havlu attı. Bundan sonra muhtemelen üçüncülük, dördüncülük yarışı verecektir Beşiktaş. Onlar açısından durum çok kötü.
Ya Beşiktaş oyun olarak aslında zaman zaman güzel görüntüler veriyor. Bunu Galatasaray maçında da gösterdi. Zaten büyük maçlara ayrı konsantreyle çıkan oyuncular var. Bunu geçen seneden beri görebiliyoruz. Ama Sergen Yalçın'ın gelişiyle mesela Solskjaer'in oyunuyla Sergen Yalçın'ın oyunu arasında tamam biraz daha topa daha fazla sahip olan bir takım görüyoruz bazı sekanslarda ama net bir 90 dakikaya yayılmış bir oyun şey yok, değişim yok. İç saha maçlarında Solskjaer'le de aynı performans veriyordun. Yani dün takım başına Solskjaer de olsa çok bir değişiklik görmeyecektik. Biraz Sergen Yalçın'ın bu milli arada dokunuşlarda bulunması gerekiyordu. Beşiktaş'ın hedefi şampiyonluk olmaması gerekiyor bence bu sezon. Olmaması, en başında da olmaması gerekiyordu. Çünkü kadrosu şampiyon oynayabilecek bir kadro değil bence. Eksikleri var özellikle defans ve orta saha hattında.
Ya hücumda da bakıyorsun iyi ayakları var ama yine de ilk yarıda mesela Tammy Abraham, sen o 18'in içinde buluşuyorsan bu kadar pası düşünmemen gerekiyor. Ya anlamadım, bir kere topla buluştu. Ya kaleye vurursan en kötü ne olacak? Direkten döner, kaleci kurtarır, korner olur. Sen orada bile zaten Gutas, Tyson, 50 kişi kapanmış bir Gençler Birliği vardı. 9 kişi ceza sahası içinde bekliyordu Gençler Birliği. Sen orada pas veriyorsun. Ya olmaz böyle şeyler. Dönen topları da iyi takip etmiyorsun. Yani ilerideki oyuncuların da yeterli konsantrede bulmuyorum. Beşiktaş bence oyun olarak çok da kötü diyemem yani şu an bazı maçlara baktığımda ama yine de parlak bir görüntüsü olduğunu düşünmüyorum Beşiktaş'ın.
Katılıyorum. Zaten çok da konuşacak bir şey yok üzerine. Yani teknik direktör Sergen Yalçın ekran başında çok güzel <clears throat> özür dilerim. Teknik direktör Sergen Yalçın ekran başında çok güzel analiz ediyordu Beşiktaş'ı. Nasıl oynayacağını çok güzel çıkıp taktik tahtada anlatıyordu. Kendisini sağ kenarında da öyle görürsek futbol sever olarak daha çok seviniriz yani. Onu da belirteyim. Yani tıpkı biz de buradan yorum yapabiliyoruz saha içiyle ilgili. Ama eminim ki teknik direktör olarak sağ kenarına gelsek yani bizim de elimiz ayağımız titrer ama Sergen Yalçın deneyimli bir hoca.
Aynen. Evet.
O deneyimi göstermesi gerekiyor. Şimdi dün maç sonrasında yolumuz uzun zor demek ayrı bir şey. Ama teknik direktör değilken ekran karşısında ben bu takımı oynatırım, şampiyon olamasam da o mücadeleyi veririm demek de başka bir şey. Ayrıca şunu da eklemek istiyorum. Geçen hafta magazine görüntüleri düştü. Bunun Solskjaer'e olduğunu düşünün ya da Giovanni Van Bronckhorst olduğunu düşünün. Bu görüntüler sonrası Gençler Birliği'ne yenildiğini düşünün bu iki yabancı adamın. Başka da bir şey söylemek istemiyorum. Beşiktaş'ın durumu ortada.
Evet.
Aslında çok şey konuşurum ama süremiz kısıtlı yani.
Evet. Evet. Şunu ekleyeyim, sana %100 katılıyorum. Ki bence o görüntülerde bence bir şey yok. Ama dediğine çok katılıyorum. Aynı şey Van Bronckhorst'un başına gelse. Ya düşün, Van Bronckhorst'un izin mevzusuna eleştirildi bu ülkede ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Yani şimdi Sergen Yalçın'ın bu görüntülerinde bence bir şey yok. Sonuçta adam bekar da şey yapar. Ama aynı şekilde diğer yabancı hocalara bu şey olsaydı medya daha sert tavırda bulunurdu. O yüzden sana katılıyorum. Başakşehir Galatasaray maçında da yani Başakşehir hakkında ben şu iki laf etmek istiyorum. Nuri Şahin ya ben geleyim şu an Başakşehir'in başına. En azından bir pozitif bir dokunuşta bulunurum. Yani ilk yarı sonundaki istatistikler rezalet. Senin gol beklentin sıfır olamaz abi. Ya senin elinde Şumur'da inanılmaz oyuncular var. Senin gol beklentin sıfır olamaz. Rakip ceza sahası içinde bu topla buluşman sıfır olamaz. Şutun sıfır olamaz. Bu bir rezilliktir. Attığı gol güzeldi Başakşehir'in ama yine de oyun anlamında hiçbir şey göremedik. Galatasaray'da çok hızlı karşılık verdi. Cidden Sané'nin de adaptasyon süreci tamamlanmış. Bu açıdan benim de o maç hakkında değineceklerim bunlar. O maç üstünde de çok konuşulacak bir şey yok çünkü. Sadece Nuri Şahin'e bir eleştiride bulunmak istedim.
Evet, yani Galatasaray'ı durduracak takımın Başakşehir olmadığını az çok tahmin edebiliyorduk. Oyun olarak da hiç yoklar.
Ama bir zorluk çıkarabilirdi.
Kadro olarak evet. Yani bu kadronun böyle oynaması, hatta ben oyun olarak geçtim. Ya birbirlerine bakmıyorlar oyuncular. Yani Duarte'nin çok fazla pas hatası vardı. Ama normal pas hataları değil. Kendisine bakmayan oyuncuya pas atıyordu Duarte. Yani çok enteresan bir takım.
Torreira hepsini aldı.
Bilmiyorum.
Evet.
Evet, istersen o zaman
Ama kadro olarak bence verim alabilirsin çok rahat.
doğru. O zaman istersen günün maçlarına geçelim. Düne de bir ufak değinmiş olduk.
Tabii.
Bugün tabii ki bizim ligimizde en önemli maç Fenerbahçe'nin Karagümrük karşısında oynayacağı maç. Tamam, benle başlayalım.
Bugün senle başlayalım.
Benim kuponum gelsin ekrana.
Hatta bugün ikimizi sona bırakalım. Bu değişiklik yapalım.
Öyle mi?
Bugün Emre abiler de var.
Tamam, o zaman tamam.
Bir değişiklik olsun.
İlk önce Emre abiyle başlayalım. Ben gelmeyeyim, Emre abi gelsin. En sona kendimizi bırakalım.
Sezgin'e de zorluk çıkarmayalım.
Bu arada dün Emre abi güzel oranlar tutturdu. Ama işte yani iki maçtan yattı Emre abi ama mesela Sunderland'i çok yüksek orandan bildi.
Çok doğru.
3 sonucu 1 olacağını. Bunu unutmamak lazım. Yani bazen yaptığımız kuponların hepsi gelmiyor ama tek maç olarak alabilirseniz, yakalayabilirseniz çok yüksek orandan yakalıyorsunuz.
Katılıyorum.
Evet, Emre abinin kuponu. Tottenham Aston Villa maç sonucu 1. Ne diyorsun?
%100 katılıyorum.
Ben de katılıyorum buna. Yani Tottenham zaten sezona iyi girdi, kötü girdi diyemeyiz. Zaman zaman puan kayıpları oluyor ama Aston Villa'dan daha hazır görüntüdeler.
Ya evet, sakatlıkları olmasa bu arada Tottenham'ı zor tutarsın Thomas Frank'te.
Onların
Çok sakat var.
Doğru. Yani Thomas Frank'le beraber tam bir sistem takımı haline geldiler. Çok da tehlikeliler. Bence de evinde Tottenham kazanacaktır diye düşünüyorum. Freiburg, Eintracht, Frankfurt 3.5 üst tercihi var. Yani oran çok güzel bu arada 3.5 üste göre bence.
Bence de.
Bu da değerlendirilir.
Gol yağmuru izleriz.
Evet, ben de aynı şekilde düşünüyorum. Atalanta Lazio bence Emre abinin kuponunun en riskli 2-3 ve maçı 1 demiş. Ben bu sene Atalanta'ya güvenmem.
Katılıyorum. Atalanta güvenmem ama Lazio daha kötü durumda.
Evet, Lazio da kötü ama Atalanta da bence hiç güven vermiyor ya.
Evet, o da şimdi o konuda da sana katılıyorum. Ivan Juric de çok beğendiğimiz bir hoca değil. Bunu her yayınlarımızda da aktarıyoruz. Gollü geçeceğini katılıyorum. Beraberlik mi Atalanta mı ondan emin değilim ben.
Arkadaşlar bir like isteyelim bu arada sizden. 8 dakikayı geride bıraktık. Like atarsanız çok seviniriz. Yorumlarda da kendi maç tahminlerinizi vermeyi unutmayın lütfen. Rica ediyorum. Şu an yorumlar geliyor. Onları da okuyacağım. Lütfen hem yorum atın hem like atın. Beraber güzel analizler yapalım. Bu arada yayınımızla ilgili şunu fark ediyorum. Yayın bittikten sonra daha çok yorum geliyor. Dün de onu fark ettim. Evet, yani yayın bittikten sonra çok yorum geliyor.
5 tane yorum gelmiş ben gördüm.
Keşke o arkadaşları yayında da görebilsek ama işte hafta sonu insanlar geç uyanabiliyor gibi şeyler var. Belki saati ilerleyen zamanda daha farklı noktalara çekebiliriz yani.
Diyelim.
Evet.
Emre abinin kuponuna ne diyorsun? Olur mu?
Bence güzel bir kupon olmuş.
Yani sadece
Yani kağıt üstünde oran olarak beğendim.
oran olarak güzel. Bence en garip kupon seninki yani. Seninkine geleceğiz zaten ama yani <laughs> yok hani kötü anlamında demiyorum da yani güzel şey yapmışsın bence.
<laughs> Evet, hiç normal değil.
Kombinlemişsin.
Bundan sonra ben böyle ya. Risk alacağım.
<laughs>
Tutturunca da havaya gireceğim öyle. <laughs> Ama çoğu yatacak.
Eren hoş geldin. Barış abi teşekkür ediyoruz. Murat Temur Beşiktaş fark atar diyordum. Sahada yoktu. Ben Gençler Birliği'nin kötülüğüne güveniyordum demiş. Yani Murat Bey konuştuk. Bu arada hoş geldiniz.
Bu arada Gençler Birliği küme düşer. Gençler Birliği küme düşer bence bu arada.
Yani bence de düşer. Yiğit Bulut şapkalar çok iyiymiş demiş. Hemen şöyle Tutankupon diye gösterelim. O zaman Emre abiyi geride bıraktık. Mehmet abi mi Güçlü Bey mi?
Mehmet abi.
Yani Mehmet abiyle Sezgin'den de rica edelim. Kendisi de bize yardım ediyor.
Çok hızlı ses.
Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Yiğit sen de bir kupon yaz ya. Yiğit Bulut bir kupon yaz. Yorumlarda okuyalım.
Yiğit, Eren yayındaysan Barış abi senden de istiyoruz. Lütfen yorumlara yazın, kuponlarınızı yazın. Beraber burada okuyalım.
Babam da yaz.
Beraber değerlendirelim.
Evet.
Evet, Mehmet abinin kuponu. Ya Mehmet abinin kuponlar çok safe oluyor yani ve ben seviyorum bu durumu.
Bence güzel bir kupon bu arada. Ama ekleyeceklerim var. Önce tabii söz sende.
Tamam. Alanya Göztepe 2.5 alt. Ne diyorsun?
%100 katılıyorum. Ofisteyken sanırım bunu konuşmuştuk. Aynı fikirdeydik, değil mi? Ben biriyle konuştum bu maçı yani. Şeyde mi, interaktifte mi konuştuk Emre'yle ya da senle ofiste mi konuştuk? Az gol çıkacağını
Biz bu maçı konuştuk da ben Alanya yener dedim.
Ha, evet.
Abi şey. Aa bak şey.
Ha, doğru şey yaparken doğru şimdi hatırladım.
Evet.
Ofiste.
Spor <laughs> Toto dolduruyorduk sanki orada.
Doğru. Göztepe deplasmanda çok şey yapabilen bir takım değil.
O Şenol Bey.
Olaitan da var mı bilmiyorum.
O evet, Göztepe'nin eksikleri olabilir. Bir yorum var, onu okumak istiyorum ben. Şenol Bey'in yorumu. Tünaydın beyler, hoş geldiniz. Tescilli aboneniz oldum. Başarılarınızın terfiyen devamını dilerim. Mantıklı, temkinli, tedbirli kuponlar öneriyorsunuz. Saygılar Metin Şenol. Metin Şenol Bey, çok teşekkür ediyoruz. Sizi her hafta sonu saat 12'de yayınlarımıza bekliyoruz. Ama eli boş gelmeyin lütfen, kuponunuzla gelin. Yani maç önerilerinizi verin. Burada insanlar yararlansın. Çünkü sadece canlı yayında değil, canlı yayından sonra da izlenen bir program. O yüzden kuponlarınızı burada biz de okuyalım. İnsanlar da buradan bakmış olsun. Değil mi Berk?
Evet, katılıyorum sana da. Teşekkür ederiz Metin Şenol Bey. Güzel demeçleriniz için.
Murat Temur, Alanya Göztepe üst demiş. Mehmet abiyle farklı.
Ya ben kesinlikle 6 olacağını düşünüyorum. Alanya'yı da izleyince biraz o da temkinli oynayan bir takım. İki tempolu takım <laughs> orta sahada ortada geçer maç.
Ben bir maç tahmini skoru verebilir miyim?
Tabii.
Alanya Göztepe.
Bekliyorum.
2-1 Alanya.
2-1 Alanya. Yani sen üste kaydın biraz.
Ben Alanya yener diyorum. Gol olarak da 2-1 diyorum.
Hadi bakalım. Benim içime skor doğmadı.
Tamam. Gaziantep Antalyaspor bence günün en keyifli maçlarından olur. Çünkü Burak Yılmaz çok formda, Antep çok formda. Mehmet abi de karşılıklı gol var demiş. Sen ne düşünüyorsun?
Ya ben Antalya'nın gol atabileceğini pek düşünmüyorum bugün.
Ya direkt Antep yener mi diyorsun?
Antep yener diyorum ama Antalya gol atar mı emin değilim.
Bu arada senin kuponunda bu maç vardı. Yani gelince görürüz.
Ben ne dedim bu maçta? KG var mı dedim.
<laughs>
Fikrim değişti o zaman şu an.
Yok, gelince görürüz.
Ne dedim ben maçta? Fikrim değişti. <laughs> Dur dur dur. Kim bilir ne dedim ya. Hiç hatırlamıyorum. Neyse gelince görürüz.
Fenerbahçe Karagümrük 1'den 1. Dün Beşiktaş maçında gördük. Oran 1.50'lerdeydi. Oranlar tehlikeli olabiliyor. Bence Fenerbahçe maçının da oranı biraz tehlikeli geldi bana.
Ben Fenerbahçe'yi izledik sezon başından beri rahatça kazanabilir dediğimiz bir maç bilmiyorum.
1.42.
Karagümrük Lig'de son sırada olmasına rağmen emin değilim.
<laughs> Maalesef durumlar buraya kadar geldi Fenerbahçe taraftarları açısından söylüyorum yani. Güvenemiyorlar takımlarına. Aynısı aslında Beşiktaş için de geçerli. Bu sezon Trabzonspor özellikle çok dikkat çekiyor gerçekten.
Çok neşeli bir kadro.
Onları artık ayrıca izlemeye başlamak lazım. Yani ona dün emin oldum ben.
Kesinlikle katılıyorum. Rize deplasmanından uzun sene sonra galibiyet çıkarmak büyük iş.
Yiğit Bulut'un Yiğit Bulut'un yorumunu okuyalım.
Harbiden şu Muçi yerine mesela daha düzgün bir transfer yapsalar. Muçi yerine.
Muçi hiç olmadı ya.
Çok başka şeyler konuşabilirdik Trabzon adına Muçi yerine bak. Çünkü önemli bir bölgeyi yanlış bir hamleyle doldurdular.
Yani Muçi zaten Beşiktaş'ta da olmuyordu. Trabzonspor bir risk aldı orada. Aslında kiraladı ama belki de kadronun en önemli bölgesini Muçi ile doldurmak olmadı. Yani evet. Katılıyorum orada sana. Yiğit Bulut Elche evinde Atletico Bilbao'yu konuk ediyor bugün ve Elche evinde oldukça güçlü bir takım. 3.5 alt olur diyorum. Getafe Real Madrid maç sonucu 2. Milan Fiorentina maç sonucu 1. Fiorentina'nın bu sezon daha galibiyeti yok. Doğru. Çok kötü gidiyorlar.
Bu arada Yiğit Bulut La Liga'yı da takip eden bir arkadaş. Hatta zaman zaman Bilbao'ya da gidiyor kendisi. Yerinde de takip ediyor maçları. O yüzden ben kendisinin İspanya Ligi tecrübesine de güveniyorum. O yüzden yorumlardaki ve izleyen diğer arkadaşlar da La Liga, özellikle La Liga maçlarında Yiğit'e güvenebilir.
O zaman ben Yiğit Bulut'u her hafta sonu 12'de buraya bekliyorum İspanya maçları için. Burada yorumları o zaman önemli. Çünkü amaç burada hep beraber maçları yorumlamak.
Kesinlikle öyle.
Mehmet abinin 3.63'lük bir oranı var. Yani ben baktığım zaman İşte Alanya Göztepe'ye sadece bir soru işareti koyarım. Geri kalanı bence gelecektir ya.
Bilmiyorum. Çok emin olmadım bu kupondan.
O zaman Emre abiyle devam edelim.
Emre abinin yok, Emre abiyle mi? Tamam.
Güçlü,
Güçlü Bey.
Güçlü Bey pardon. Güçlü Bey pardon.
Evet.
Güçlü Bey.
Ben Emre abinin bir kuponu var, daha var sandım.
Ha, yok. Güçlü Bey'le devam edeceğiz. Yani dün biraz daha düşük oranlıydı Güçlü Bey'in kuponu. Bugün biraz daha gözümüz yükseklerde. Alanyaspor Göztepe maç sonucu 0.
Olabilir.
Gaziantep Antalyaspor maç sonucu 1.
Katılıyorum.
Fenerbahçe Karagümrük ilk yarı 1.5 üst.
Soru işareti koyalım.
Liverpool Manchester United maç sonucu 1.
%100 katılıyorum. Liverpool iç sahada Manchester United'ı yenip yenip duruyor zaten.
<laughs>
Yani yeniyor, evine yolluyor United'ı.
Oranın bu kadar yüksek olması bana garip geldi ama ya.
MS0.
Hangi maça MS 0 dedin?
Ha, yok. Alanya Göztepe maçının MS0 verilmesi oranı yüksek kılıyor gibisinden.
Ha, yok yok, ben Liverpool Manchester United dedim ya.
Ha pardon. Daha düşük mü olması gerekirdi sanki Liverpool?
Bence kesin daha düşük olması gerekiyordu. Yani United gibi bir takıma karşı daha yüksek olması, daha düşük olması gerekiyordu bence.
Liverpool'da son maçlarında çok puan kaybı yaşadığı için belki 1.47.
Doğru, doğru. Ama Liverpool bu maçları kesin kazanıyor yani United karşısında.
Bu direkt birden biri ya. Liverpool kazanacaksa da ilk yarıdan kazanır.
Evet.
Oranı arttırmak isteyenler ilk yarıdan oynayabilir Liverpool'a.
Fenerbahçe Karagümrük bana çok gollü geçer gibi gelmiyor yani. Ne diyorsun?
Bana da aynı şekilde.
Onu da bir konuşalım. Yani Fenerbahçe'nin durumunu da bir konuşalım.
Fenerbahçe özellikle Tedesco döneminde Kadıköy'de aldığı galibiyetlerde genelde 1-2 gol atıyor. Değil mi? Yani mesela Alanyaspor'a 2 tane attı. Başka kimle oynadı? Antalya'ya
Avrupa Ligi Nice maçı.
Nice'e 2 tane attı. Antalya'ya 2 tane attı. Biri Talisca'nın penaltı golü zaten. Hani çok da bir pozisyon üretilebilecek formda değil Fenerbahçe. Bugün farklı bir Fenerbahçe izleyeceğimizi düşünüyorum açıkçası. Sonuçta kadro dışı kararları bir milli ara sonrası. Ama ilk 11'de de bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Yine İsmail Asensio, Talisca oynar. Mesela Fred hala ilk 11'e dönmüyorsa hani Fred'den ümidi kessin Fenerbahçe taraftarları bu saatten sonra. Onu da belirteyim.
Yani bence az çok kesilmesi gerekiyordu zaten.
Evet.
Bir de formda bir İsmail tamam yani bence oluyor oraya.
Ama önde Talisca, Asensio mantıklı mı o kadar?
Yok, ben Talisca'nın ilk 11'de oynaması gerektiğini düşünmüyorum yani. Bence ilk 11 oyuncusu değil. Asensio'nun önünde, yanında artık yani mecburen Fred kalıyor ama Fred'i de pek beğenmediğimi biliyorsun.
Alvarez. Evet.
Yani Fenerbahçe'nin durumu gerçekten iyi değil ama en azından o puan farkını minimumda tutarsa ve işler yoluna girmeye başlarsa o zaman bir şeyler konuşabiliriz yani Fenerbahçe adına.
Fenerbahçe Antep deplasmanına gidiyor haftaya.
Yani olabilecek şu an en zor Anadolu deplasmanlarındandır muhtemelen Gaziantep deplasmanı.
Antep bugün bir izleyelim. Bugün saat 5'i Antep Antalya'ya bir ayıralım.
Yani bugün de bu arada çok keyifli maçlar var. Yani bir saat sonra Como Juventus maçı var. Ona da bir bakacağım.
Oo.
Özellikle Kenan için bakacağım. Como'yu da biliyorsun zaten. Sen hatta Como'yu yakından takip eden birisin yani. Hem
Konsolda iyiyiz Como'yla.
konsolda Como'yla zaten bayağı iyisin.
Evet. Kan uyumu oluyor bazen. Mesela Manchester City'yle olmuyor ama Como'yla oluyor. Enteresan bir iş oldu.
Bir de Bournemouth tabii.
Aa, Bournemouth. Takımım.
O zaman Berk senin kuponla devam edelim mi?
Olur.
Senin kuponun gelsin ekranlara.
Hadi bakalım. Ben de unutmuştum. Hayda. Tamam, ben Gaziantep 3-0 kazanır diyorum. Ama zaten ben ne yapmışım ya? Hepsine... Evet. Bak Liverpool United'da az önce de dedim. Tamam. Çok güzel.
Evet, sendeyiz.
Kayseri Samsunspor. Kayseri hoca değişikliğine gitti. Samsun'da deplasmanlarda bazen takılabiliyor ve biraz da yorgun bir takım vardı. Aslında milli araya iyi girdiklerini düşünüyorum ama Kayseri yeni hocayla 0 puanla çıkmaz bu maçtan. Her türlü bir puan alır. Çünkü Hırvat bir teknik adam geldi. Ona güveniyorum niyeyse. <laughs> Bir kan değişikliği Kayserispor kadrosunda bir değişikliği yaratabilir de diye düşünüyorum. O yüzden bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Gelelim Gaziantep Antalya maçına. Gaziantep bu maç gol olur yağar. 3-0, 4-0 kazanır. Antalya'dan ziyade ben Antep'in daha fazla gol atacağını düşünüyorum. Tabii kuponuma göre Antalya'nın da gol atması bana yarar. Liverpool ilk yarıdan fişi çeker ve Manchester United'ı ben biraz oranı arttırdım. Güvenmeyenler MS1'e de dönebilir. Ben ilk yarıdan Liverpool'un kazanacağını düşünüyorum. Genel olarak kuponum böyle. Sen de yorumlayabilirsin. Genel olarak riskli bir kupon zaten.
Yani maç sonucu 0 konusunda hemen
Ne oluyor ya?
tamam, şu an düzeldi mi acaba?
Düzeldi düzeldi. Her şey iyi. Bir şeyler oldu. Bir sesler mesler geldi de anlamadım.
Bir teknik. <laughs> Yok yok, arama geldi muhtemelen yayına da o titreme yansıdı mı emin değilim ama aynen o yüzden hemen ben kapatmayla uğraştım.
Ha, sana mı geldi?
Şu an bir sıkıntı yok değil mi?
Olur olur. Şu an çok net. Her şey okey.
Tamam. Ya ben senin kuponla ilgili şunu söyleyeceğim. Sen maç sonucu sıfırları iki, ya biliyorsun yani. Ya bilmiyorsan diyeceğim tamam yani. Yani güvenmeyelim ama sen gerçekten maç sonucu sıfır tahminlerinde iyisin belki.
Hı hı, teşekkür ederim.
O yüzdendir ki sen maç sonucu sıfır diyorsan ben bunun üstüne şu an konuşamam.
Teşekkür ederim.
Yani eline su dökemem bu konuda. Antalyaspor, Gaziantep Antalyaspor gole gitmem. Maç sonucu oynarım.
Mantıklı. O da bir daha mantıklı bir tercih.
MS1 oynarım. Gole git yani bilmiyorum ya, olabilir ama daha garanti kısım bence maç sonucu 1'dir.
Evet.
Liverpool Manchester United bence de, hatta birden bir de diyebilirmişsin. Yani zaten ilk yarıyı alınca bence direkt maçı da alır Liverpool.
Evet, oran artıyorsa dediğini yapmak daha mantıklı.
Değil mi? Yani
Evet.
oran artıyorsa arkadaşlar direkt bence birden bire gidin. Yani hiç ilk yarı birle uğraşmayın çünkü Liverpool bence parça pinçik edecek yani Manchester United'ı. Bana da öyle geliyor. Bence güzel. Oranın çok iyi. Yani değerlendirilebilecek kuponlardan zaten bir de bence temkinli olmak gerekiyor bugün özelinde. Dün de gördük. İtalya Ligi'nde gol çıkmadı ya.
Evet. Süper Lig'de de full MS2 bitti ama İtalya Ligi evet şaşırttı o açıdan.
Yani İngiltere zaten eskisi gibi gol çıkartmıyor. Almanya'da Bayern Dortmund karşılıklı gol var demiştik zaten o kısma. Daha güvenilir olması adına. Yüksekten uçmuyoruz yani arkadaşlar. En güvenilir şekilde neyse onu sunmaya çalışıyoruz sizlere.
Napoli'nin kaybetmesi bir enteresan tabii.
Ya Torino çok tehlikeli bir takım ama ya bu sene iyiler yani.
Evet. O da doğru.
Eren'in kuponu var. Onu yorumlayalım. Tottenham Aston Villa 2.5 üst.
Doğru.
Liverpool Manchester United karşılıklı gol var.
Emin değilim.
Getafe Real Madrid 3 üst ve maç sonucu 2.
Katılıyorum.
Fenerbahçe üst ve maç sonucu 1.
Üst konusunda emin değilim.
Como Juventus maç sonucu 2.
Çok maç sonucuna girilmesi gereken bir maç değil bence.
Evet, çok tehlikeli bir maç. Hatta bence Juventus kazanamayacak ama çok keyifli de bir maç olacağını, gollü bir maç olacağını düşünüyorum.
İzleriz biraz.
Teşekkür ediyoruz Eren. O zaman benim kuponum gelsin ekranlara. Benimkini yorumlayalım.
Hadi bakalım.
Ya ben bu sefer dünkü gibi yapmadım. Biraz daha sakin olmakta fayda var dedim.
Hı hı.
Como Juventus karşılıklı gol var diyorum. Zaten az önce de söyledim.
Katılıyorum.
Çok keyifli bir maç olacak bence. Bu sebeple değerlendirilmesi gerekiyor. Tottenham Aston Villa 2.5 üst. Yani maç sonucu 1 diyene de anlarım. Hatta daha da garanti gelebilir ama ben gol kısmına yöneldim burada.
Hı hı.
Freiburg Frankfurt'ta yine 2.5 üst diyorum. Emre abi de 3.5 üst demişti. Ben bir tık aşağısını söyledim. Benim kuponum gelir bugün arkadaşlar. Gelir yani.
Bence de gelir. Hatta bu da en biraz garanti <laughs> oynamak isteyenler bence bu kuponu direkt değerlendirsin. Ben de tahmin
Ya ben bugün gole gitmek istedim. Çünkü maç sonucu olarak çok tehlikeli maçlar da var.
Hı hı. Ben evet buna esas alın arkadaşlar.
Yani Gol maçları zaten az çok belli gibi bence bültende. Mesela en garanti güvenebiliriz dediğim maç Freiburg Frankfurt. Tottenham Aston Villa'da dediğim gibi Tottenham bir gol yerse bu iş biter yani. 2-1 Tottenham alır diyorum. Kova Juventus'u da zaten bence çok gollü geçecek yani beklenenin aksine.
Katılıyorum. Ben de tamamen bu kuponun gelebileceğini düşünüyorum.
Evet. Süper Lig'den konuşmadığımız maç oldu mu Berk?
Dün Konya, bugün mü?
Aynen bugün özelinde. Dün konuştuk zaten. Bugün özelinde hiç konuşmadığımız varsa bir onları da ekstra konuşalım.
Hemen.
Bir kontrol edebiliyorum.
Yok. Hepsini konuştuk.
Tamam. Yani hepsini zaten konuştuk. Bugün yani evet zaten
Alt ligde de güzel maçlar var arkadaşlar bu arada. Keçiören Sivas var. Iğdır FK.
konuşmadığımız büyük maç var mı şu an bültende?
Bakıyorum hemen.
Yok diye tahmin ediyorum ama
Yok. Bakıyorum hemen. Yok.
evet yani tüm maçları zaten kuponumuzda yer verip konuşmuş olduk böylelikle.
Arjantin U20 Fas U20 Dünya Kupası finali var.
Şimdi Arjantin'de kesin iyi oyuncular vardır.
Fas. Evet, Arjantin'de iyi var ama Fas'taki oyuncular da bayağı benim Twitter'da karşıma çıkıyorlar. Hepsi de fark yaratan oyuncular galiba. Helal olsun yani. Ama geldi Arjantin galibiyetini şey yapıyorlar bu turnuvada. Bakalım. Bu da eğer yayın varsa izlenmesi gereken bir maç aslında. Saatini de söyleyeyim. Sonuçta U20 Dünya Kupası saat sabah 2'deymiş. Ertesi gün. O yüzden <laughs> boş ver.
Yani
Yatın uyuyun. Yatın uyuyun arkadaşlar.
tabii işi bu olan insanlar takip edecektir. Yani scouting yapan işte o tarz insanlar takip edecek.
Yapsınlar bir zahmet.
Ama yani evet. Şu an benim sesim geliyor değil mi bu arada?
Geliyor geliyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Evet, tamam. Yani işi gücü olan <laughs> insanlar için gece 2'de maç seyretmek tabii ki büyük bir zorluk diyelim ve programımızı noktalamış olalım.
Çok teşekkür ederim Burak. Ağzına sağlık. Güzel bir programı geride bıraktık birlikte.
Ben de sana çok teşekkür ediyorum. Bu haftayı da noktalamış olduk. Güzel de bir yayını geride bıraktık. Yine yayını sonradan izleyecek arkadaşlar rica ediyoruz. Yorumlarınızı yazın. Okuyoruz çünkü o yorumları da. Çok teşekkür ediyoruz. İyi pazarlar diliyoruz.